Kankam bekle, ben sana pozisyon ayarlayacağım. Oy! Oy! Lan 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 lan. <laughs> Abi ne yaptık öyle?
Nice.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Tigreal oynayacağız. Yani bir nevi yeni bir Tigreal vakası diyebiliriz. Ee, karşıda saf göremedim hiç. Yani bu ne demek oluyor? Güzel combo, güzel ulti fiskeler yapabileceğiz demek oluyor. Çünkü yani güzel bir ağır bir kitle kontrole sahip bir tankın karşısında saf olmadığı zaman bir ekmek gibi geliyor. Böyle hani rahat ediyorsunuz. Ben de M S hep dalgalı ya. Ben de hiç sabit olmuyor bu M S. Böyle on üç on beştir. Hiç sabit kalmıyor. Öyle kafaya göre yetmişe çıkar, seksene çıkar. Gaza gelir bir doksana çıkar. Hızını alamaz yüz yirmiye çıkar. Şimdi ben burada hazırlayacağım burayı Feni'ye. Kanka bunu tuttum, gelirsen. Aa, o parmak. <laughs> Kankam kessene şunu be. O parmak bizi bozar acı. Yanlış yaptın. Oynayacağım seninle bu maç. Burada değil. Siz orayı darlayın, ben de burayı. Hadi bakayım. Sokmayacağım ki bafa. Feni geliyor. Tam Feni'nin yoluna doğru. <laughs> Kankam nasıl değiremedin? Ama değmesi lazımdı o halat. <laughs> Neyse. Güzel rotasyondan bayağı bir düştü o. Nereye gideceksin? Red'e mi gidiyorsun? Geliyorum. Bensiz olmaz. Ben, ben bensiz red gelinir mi ya Allah aşkına? Çok ayıp. Alındım, gücendim. Güzel. Şimdi o çocuk bayağı bir rotasyondan düşmüş oldu. Çekebilirsem onu. Tamam. Çekiç attı. Pasifi gitti. Güzel. Hemen şuradan kaçayım. <gasps> Abo. Abo. İnfaz at. Güzel kaçmıştım da infaz attı. Neyse, sıkıntı yok. Fiske, fiskemi bari harcamasaydım iyiydi ya. Ne güzel ormancı kışkırtma yapmaya çalışıyorum. Daraltacağım onu böyle. Sürekli sürekli üstüne oynayacağım. Rahat vermeyeceğim ona. O parmağı yaptı ya bana. <laughs> Kışkırtma çekeceğim şimdi ona. Bekleyin. Ne orman aldıracağım, ne bir şey yaptıracağım. Pençesini attı şimdi, gördüm. Duydum.
Ben C. Şuraya geçti. Tamam. O adamı o kadar düşürdük. Daha da farmlatmayın bu arada. Turtle alınabilir ama Granger yaşıyorken Turtle almak hoş olmaz ya. Çalabilir gelip. Buna bir duvar kombosu. Yapıştır. Güzel. Kanka şunu şöyle çekelim. Gel gel bu tarafa çekmen lazım. Bak oradan Granger çalar ama neyse. Fiskem geliyor. Ulti fiske yapacağım o Granger'a. Rahat vermeyeceğim. Bu maç var ya, Granger'ı böyle hede hedefe ayarladım. Hedefe kilitledim Granger'ı. Yok edeceğim onu ya. Guinevere'miz var zaten. Ben tuttuğumda o direkt kesebilir. Selamünaleyküm kardeşim. Nasılsın? İyi misin? Delirteceğim o Granger'ı ya. Chat'im açık değil mi? Bakalım bir şeyler yazacak mı birazdan. Johnson biraz deli gibi oynuyor. Bunun sağı solu belli olmaz. Neredesin Granger? Red'inde, tamam. Sal beni bir dur. Dur bir dur. Benim seninle işim yok. Geliyorum. Tamam, onu çıkarttılar. Bizim çocuk ölüyor. Gelsenize bir. Buraya gelecek o Granger. Buradaki yeşili almak için gelecek. İhtiyacı var bu yeşile. Duvara doğru ittim. Combo yap. Güzel. Hemen base'imizi atalım. Eee kardeşim. Öyle parmak falan pişman. Hoş olmuyor. Hoş olmuyor. Belki ben kesemem ama kestiririm. Antik zırhın küçüğünü alacağız arkadaşlar. Şaka bir yana dalgasına takılıyorum da. Antik zırhın küçüğünü alırsanız çok işlev görürsünüz. Rakip takımın fiziksel hasarını düşürtüyor. Oy. Güzel tuttuk. Nice oğlum. Granger neredesin? Gel, gel, gel.
Selamun aleyküm. Ben geldim. Ya kışkırtıyorum kardeşim seni. Bu sefer hedefim sensin. Gideyim base atayım. Daha full canla kışkırtayım. Şuradan da bir tane baskın alalım. Oldu da darlarken üstümüze geldiler. Hız alıp kaçarız. Şimdi fiskemiz tekrardan geliyor. Granger ulti fiskeyle tutmak çok kolay oluyor bu arada. Refleks veremiyorlar. Ama normal olarak tutmaya kalkmak çok zor oluyor. Direkt refleks veriyorlar öbür türlü. Yani bu Tigreal'a gelen revamp çok güzel olmuş. Sen ne yapıyorsun ya? Tırtıl. Bırak takım arkadaşımı yakarım. Güzel. Şimdi ne alalım? Athena mı alalım? Şöyle bir rakibe baktığımızda gerçek hasar kralı X-Borg var. E, Gusion'un farmı güzel durumda. Gusion da iyi oynayan bir çocuğa benziyor. Hızlı combo atıyor. Sonracığıma Johnson'ları var. Johnson'ı Gus yaparlarsa bu arada maçı çevirme riskleri artar. Ya da Johnson X-Borg yaparak. Yani direkt solo bir şekilde birilerini çıkartmaları maçı döndürmeye yarayabilir. Ona hiç oynamayalım. Feni'yi bekleyeyim. Güzel. Kankam bekle, ben sana pozisyon ayarlayacağım. Ay! Ay! Lan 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 lan! <laughs> Abi ne yaptık öyle? Eee kardeşim, Tigreal bu şakaya gelmez. Çok güzeldi. Tertemiz topladık bu arada, bir de tuttuklarımı şeye itiyorum, duvar dibine itiyorum ki şey Fenimiz orada duvar bug'ı yapabilsin diye. Yani normal tuttuğum gibi geri itsem çok acemi bir hareket olur. Saçma, bencil bir düşünce olur. Yine tutarım, yine keser ama ben duvar dibine itiyorum ki daha rahat kessin. Layla'yı kurtardım, kesin ben öleceğim. Çok güzel geldi şu. Toparlar orayı. Ben bir base'imi atayım. Size de şöyle bir seyir zevki açayım burada. İzleyin ben base atarken.
Şu arkadan yaklaşıyor arkadaşlar karambole. Fanny orada pozisyonu kokluyor ama can az olduğu için geri çıkıyor. Bir fight yapsaydınız da sunsaydım ben de orayı ya. on iki, on iki, on iki, vallahi on iki. Sohbetten beri. Gerçi Turtle'mış, tamam. <laughs> Bugün çok tilt olduk. Mena dilmişiz tilt. Sohbetten. Ya saçma saçma şeylere ban atıyor bu oyunda ya. İki kelam ettik, ne yaptık? Selam. Yakışıklı çocuk. Bekle beni. Abi Granger var ya, psikolojisi bozuldu bu arada Granger'ın. Yani dedi ben salıyorum oyun dedi. Ben split atacağım dedi. Ne yapıyorsanız yapın dedi. Kıvamına döndü çocuk. Nerelerdesin? Seni bir tur daha kışkırtmak istiyorum ben. Mavisi erken doğacak. Büyük ihtimalle maviye gelir. Red'ine gitmiş. Tamam, buraya gelecek. Layla'mız intihar etmiş orada. Beni bekle. Bak Fiskem de geliyor. Mükemmel bir şeyler yapacağız burada. Dur şimdi bekle. Gelir bence. Neyse vazgeçtim. Kule altı sattırmak istemiyorum diyeceğim de bizim çocuk. Önüne geçeceğim. Güzel. Vallahi gene tuttum, bir şeyler yaptım ama bizim çocuğun enerjisi yoktu galiba. Kestin onu. Güzel. Ölecektim. Feni'nin enerjisi yok. Belki Feni'ye çarpar diye önüne geçeyim dedim arabanın. Onun etkisiyle falan bayağı bir hasar aldık. Ben de ölmeden önce. Eee kardeşim biz de böyle. <laughs> Ben de ölmeden önce bir ulti fiski yapayım dedim. Belki enerjisini toplar gelir veya Guinevere'e atlar diye. Orada da maalesef yaşamımızı yitirdik. Canları da çok az ya. Yani ben tuttuğumda garanti keseriz bu arada. Yani Guinevere ve Fen'imiz var. Garanti kill. Bak kaç kişi tutarsam tutayım onlar ölecek ben tuttuğumda. Çünkü yüksek saniye var arada. Çok fazla saniye farkı var ve Tigreal tuttuğumu yapışıyor, bırakmıyor böyle. Bir kere tutsun kaçamıyor adam. Bizim çocuk baitledi galiba.
Verdim baskında güzel. Granger şuradan çıkabilir. Arkadaşlar fiskeme yirmi iki saniye. Araba geliyor, araba geliyor. Güzel. Bak fiskem geliyor. Bekleyin. Güzel bir fight kazanacağım. Tamam, geri mi çakılalım? O zaman Lord'u alalım. Lord'la birlikte içeri bam bam. Evet, mantıklı olur. Geldim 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 geldim. Araba geliyor. Arabaya bir kafa atalım. Güzel. Sattılar bu arada. Sattılar. Kim öldü? Çuğ öldü bizden. X-Borg yok şu an. Gerçek hasarları yok. Güzel, artık bir Angela'ları da yok. Artık bir arabaları da yok. Solda Gusion var. Combo yapmayı bekliyor. Uygun anda girecek oraya. Granger tanklaşıyor mu? Granger tank çık çıkmış bir tane. Bitmeye bitmeyen savaş alıyor. Tamam. Yavaş yavaş sıkıntı olmaya başlayabilir Granger. Tekrardan ona bir fokus atma zamanı geliyor. Hemen şöyle. Yok canım, sen al. Hem Fanny'nin mi buff yok? Yok, ben almayacağım onu. <laughs> Ben anlamadım şu an kim kime salıyor, kim ne yapıyor. Fanny shutdown'unu arabaya ya da Angela'ya ver. Hmm. Daha çok gold alabilmemiz için mi diyor acaba? Fanny'yi koruyacağım. Güzel. Gusion'un hasarı çıkıyor. Bak Gusion'u düşürtebilirim birazdan. Fiskeme ihtiyacım var sadece. Tamam, sıkıntı yok. Her şekilde bu maçı kazanacağız ya. Yine güzel bir tutmama bakar. Tutup duvara doğru itersem Fanny orayı toparlar. Rakip takım şey moduna girdi ya. Arabayla bir şeyler kombolamaya çalışıyorlar şu an.
Ölme. Güzel. Nice oğlum. Oh be, sonunda bir kill aldım. Arkadaşlar arkamdan gelirseniz çok güzel tutarım bu arada. Bu yolun sonu gidişatı içi değil. Bu çocuk bir yere gelecek bak. Dikkatli olun, arkadan çarpmasın bize. Ah be oğlum. Çok slow yedim, çok slow yedim. Kurtardım seni, devam et. Arkadaşlar saldıracağım. Ay tam topluyordum. Yemin ederim tam topluyordum. Öldüm. Aga be. Şöyle bir yarım salise bir saniyede dayansam Granger'la Angela'yı almıştım ultiye. Bitti galiba oyun. Oh temiz. Bitirin kankam, bitti. Çok güzel ya. Bana işte böyle aslında onların da kötü niyetli yaptığını bil- biliyorum zaten. Şey, kötü niyetli yapmadıklarını biliyorum. Ben dalgasına takılıyorum videoda. Böyle sohbet muhabbet amaçlı dalgasına kelimeler kullanıyorum da hani öyle parmakları görünce, beyz atma hareketleri görünce istemsizce bana bir zehirli ok saplanıyor böyle omzuma. Bir anda geliyor böyle, diyor ki hani iyi oyuncuysan iki kat iyi oyna. Kötü oynuyorsan da kötülüğü bırak, daha iyi <laughs> oyna. Ama o adamı içinden geç. Şimdi fight oranımız yüzde altmış beş. yüzde otuzda tanklamışız. Güzel. Takım güzel oynadı. Herkesin eline koluna sağlık. Karşı takımı da övelim. Güzel maçtı ya. Avrupa'da mıydık ben tam çözemedim. Hiç karşıda Türk bayrağı yok. Ama olsun, güzel. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok cici bakın.